Evet, YouTube'a atması kolay olması için ona böldüm. Şimdi tekrar bir on video ile devam edeceğim. yirmi birinci soruda kalmıştık. Mercimek çorbası malzemeleri verilen bir e, tarifimiz var. Bu tarifte Ebru Hanım tarife uygun malzemeleri karıştırdığında, kaynattığında çorbanın tuz oranı yüzde bir oluyormuş. Buna göre pişirirken ne kadar su buharlaştığı soruluyor. Öncelikle toplam ağırlığımız kaç? iki bin gram. iki bin gramda bir miktar buharlaştı. X gram olsun. Tuz oranını e, tuz oranı değişir mi? Değişmez gerçi. Su ne kadar buharlaşırsa buharlaşsın içinde yine aynı miktarda tuz vardır. Ama diyor ki bu oran yüzde bire tekabül ediyor. O zaman yüzde bir ise iki bin eksi x olduğunda, yani buharlaştığında on beş olabilmesi için x nedir? Yani ne kadar buharlaştığını bulmam lazım. O zaman on beş çarpı yüz dersem bin beş yüz eşittir iki bin eksi x olacaktır. O zaman x buradan beş yüz gelecektir. Yani beş yüz gram buharlaşmış bir maddemiz var. Oğlunu bir spor merkezine yazdırmak isteyen Cemile. Cemile Hanım kurs yetkilisiyle arasında geçen mesajlaşma aşağıda gösterilmiştir. Buna göre spor merkezinde yüzme öğrenmeye giden kaç öğrenci vardır diye soruluyor. Hangi dallarda eğitim verildiği sorulmuş. Yüzme, tenis ve voleybol olarak üç farklı kursun olduğunu, kaç farklı kayıtta öğrenci olduğunu, birden fazla türde de eğitim alan öğrencinin olup olmadığı sorulmuş. O zaman birden fazla tür yoksa demek ki hepsi ayrı ayrı kendi branşında olacaktır. Bunlar nedir? Yüzme, tenis ve voleybol. Yüzmeyi saymazsak, yüzmeyi saymazsak yani tenis ve voleybola giden kırk dokuz, tenisi saymazsak yani yüzme ve voleybola giden otuz beş, voleybolu saymazsak yüzme ve tenise giden kırk iki öğrenci varmış. Benden istenilen şey yüzmeye gidilen. Şöyle taraf tarafa toplarsam hepsinden ikişer tane olduğu için şunları da toplayalım. dokuz, on, on dört, on altı, dört, sekiz, on, on bir, on iki, yüz yirmi altı kişi oldu. O zaman X, Y, Z'nin toplamı altmış üç oldu mu? Evet. Ben sadece yüzmeyi istiyorum. Yani yüzme olan X miydi? Evet. X'i bulmam lazım. O zaman Y, Z toplamı kırk dokuz ise X'e kalan ne olacaktır? altmış üç eksi kırk dokuz dersem on dört kişi olacaktır sadece yüzme kursuna giden.
Bir sonraki sorumuz mantık sorusu. Fix bir sorudur zaten biliyorsunuz. Ee, genelde de hep ise bağlacını sorarlar. Burada da aynı şekilde ise bağlacı sorulmuş ve önermesinin yanlış olduğu biliniyor. İse bağlacında neydi? bir, sıfır, bir ise sıfır, sıfıra tekabül ediyordu. yüz kuralı olarak kodlayabilirsiniz. Tek bu durumda ise bağlacı sıfırı verir. Bu önermenin yanlış olduğunu biliyorsam P'nin bir, buranın da sıfır olması gerekiyor. Yani P ifadesi doğru. Q'nun değili veya R'de sıfır olmalı. O zaman bunların da sıfır veya sıfır olması için, yani sonucun sıfır olabilmesi için ikisinin de sıfır olması gerekli. Q'nun değili sıfırsa Q'nun kendisi birdir. R de sıfırdır. O zaman demek ki buna bir, buna ise sıfır demem lazım. Ceylin'in kilosu sorulmuş. Şimdi Baran Asel'den ağırmış. Baran Asel'den büyük olacak. Baran elli kilo. Baran elli kilo. Ceylin de Baran'dan hafif. Ceylin Baran'dan hafifse burada bir yerde olacak. Tabii bu, özür dilerim. Bu ifade yanlıştı. O zaman hafif değil, ağır olarak alacağım. Ceylan, Ceylin Baran'dan ağırsa, e, yani yanlış önerme olduğu için yanlışını alırsam ağır olmak zorunda. E, Ceylin Baran'dan ağırsa en az elliden büyük elli bir olmak zorundadır. Ee, A kümesindeki her bir elemanın karesi alınarak yeni bir küme elde ediyormuşum. Hemen alalım. altının karesi, dört, eksi dördün karesi, eksi üçün karesi, eksi birin karesi, sıfırın karesi, birin, üçün ve dördün karelerini aldım. Yeni kümemi oluşturdum. Veri grubu oluşturuyormuşuz. Veri grubu olduğu için küçükten büyüğe sıralayayım. Bir tane de otuz altım var. Evet, veri grubunu oluşturdum. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması on bir. Hemen toplayalım. on, yirmi, otuz iki ve otuz altı. seksen sekiz. dört, altı, sekiz. sekiz tane terimim olduğu için o zaman aritmetik ortalamam on bir gelir mi? Evet. Ortancası dokuzdur. Yani ortada olan. Hemen bakalım. üç buradan geldim. üç buradan geldim. Ortada iki tane olduğu için ikisinin toplamının ikiye bölünmüş hali. Ortancayı verdim mi? Evet. Tepe değeri otuz altı denilmiş. Tepe değer dediğim şey en çok tekrar edendir. Bu veri grubunda üç tane tekrar eden olduğu için bir, dokuz, on altı veri grubunun tepe değeridir. Benim için doğru cevap <clears throat> bir, iki olacaktır. Bir sonraki ifadeye geldim. Sorumuza geldim. yirmi beşinci soru.
Ee, ilk on beş soru hala yükleniyor. Saatlerdir yükleniyor. <laughs> Denklemin kökleri olan üçgen ve kare için karenin daha büyük olduğunu söylemiş. O zaman bu denklemi çarpanlarına ayırsam altıya dört, ortanın işareti pozitif olduğu için büyük olan pozitif, küçük olan negatiftir. O zaman x buradan ya eksi altı ya da dört gelir. O zaman kare dört, üçgen de eksi altıdır. F'in içine kareyi yazmamı, yani dördü yazmamı istiyor. F'in içine dört yazacağım. Değil mi? Evet. dört yazarsam altmış dört artı altı çarpı on altı artı bir olur. Burası tamam. F'in içine eksi altı yazmam istenilmiş. Eksi altı yazıyorum. Şimdi eksi altının küpü ve eksi altının karesi çarpı altı gelecek. Bununla bu birbirini götürecektir. Geriye sadece bir kalır. Yani f üçgen bir oldu. Benden G bir istiyor. G biri bulmak için de bir yazıyorum. O zaman o da bir artı iki olacaktır. Şimdi burayı hesaplamam lazım. Şurası dört yaptı. iki, üç, dört, evet. on altı çarpı altı doksan altı. altmış dört ile de toplarsam yüz altmış. O zaman yüz altmış artı dörtten yüz altmış dört doğru cevap olacaktır. Bence denemedeki en güzel sorulardan birisi de buydu. Şimdi Leyla öğretmeninin ödev e, olarak verdiği soruyu çözemeyince ablasından yardım istiyor. Ablası ona ipucu veriyor. Verilen eşitliğin her iki tarafına bir ekle. Eşitlik dediğim kısım şurasıdır. O yüzden burada her iki tarafa da bir ekleyerek başlayabiliriz. Her iki tarafa bir ekliyorum dengeyi bozmamak adına. Şurada şöyle düzenleyebiliriz. X artı bir eksi bir bölü x artı bir eşitliğin diğer tarafı altı oldu. Bunu yaptık. Sorulan ifadeye de bir ekle bir çıkar. Sorulan ifade burasıdır. O zaman burada da her tarafa bir ekleyip bir çıkartalım. Neden? Yine denge bozulmaması adına. O zaman burası bakın. iki x artı iki x artı bir, x kare artı iki x artı bir, bir de bu oldu. Şimdi şurası ve şurası x artı birin karesidir. O zaman x artı birin karesi artı bir bölü x artı birin karesi diyebiliriz. Şimdi bu ifadede de kare aldığım takdirde bakın sağ taraftaki şu ifadeyi şu ifadeyi yakalayacağımı göreceksiniz. Hemen karesini alalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi.
Eşitliğin de karesini aldım. Evet. Şunu düzenlersem x artı birin karesi iki kaldı sadece. Artı bir bölü x artı birin karesi. ikiyi buraya attım. X artı birin karesi bir bölü x artı birin karesi otuz sekiz oldu. Bakın burayı otuz sekiz buldum. Bir de şurada eksi birim vardı. Çıkartırsam da otuz yedi olacaktır. yirmi yedi ile devam ediyorum. Bir polinom sorusu. Bir P polinomunun x eksi dörde bölümünden kalanın altı, x eksi iki ile bölümünden kalanın iki olduğu söylenmiş. Bölümünden kalan dediğimizde yapmamız gereken en önemli şey sıfır eşitlemekti. X'i sıfır eşitledim. Şey, e, x eksi dördü sıfır eşitledim. X eksi ikiyi sıfır eşitledim. O zaman x yerine dört yazdığımda altı, x yerine iki yazdığımda iki gelmesi gerekiyor. Bakın P polinomunu buna böldüğümüzde bölümünden kalanın bu olduğu söylenmiş. Ve kalan fonksiyonun grafiğini istiyor. Kalan fonksiyon şıklara baktığınızda hep doğrusal bir tipte değil mi? Doğrusal bir tipte olduğuna göre ben bu denkleme ax artı b diyebilirim. Polinoma ya da. Polinom da diyebilirsiniz, denk fonksiyon da diyebilirsiniz. Fark etmez. İkisi birbirini sağlıyor zaten. Polinom ax artı b tarzında olmalı. Peki ben polinomda hangi noktaları biliyorum? Bu iki noktayı. O zaman yerine yazarsam a ve b'yi bulabilirim. X yerine dört yazıyorum. altıya eşitliyorum. X yerine iki yazıyorum. ikiye eşitliyorum. Bu denklemi çözebilmek için bir tanesinden kurtulmam lazım. Alttakini eksiyle çarptım. iki a dört ise a buradan iki. A'yı yerine yazarsam iki kere iki dört, B de eksi iki gelir. Yanlış işlem hatası yapmadım. Evet, yapmadım. O zaman P polinomu iki x eksi iki gelmiş oldu. Şimdi x'e sıfır verirsem y'yi kestiği noktayı, y'ye sıfır verirsem de x'i kestiği noktayı bulurum. O zaman demek ki eksenleri eksi ikide ve birde kesen bir denklem lazım. O da B seçeneği olacaktır. Evet, yine bir kural verilmiş ve bu kurala uygun soru tanımlanmış. Soruda ne diyor? İçerideki sayının karesini al ve iki ekle. İçerideki sayım budur. Bunun karesini aldım ve iki ekledim. Neye eşit? yedi a artı dörde. Hepsini tek tarafa toplayalım. iki a'nın karesi dört a karedir. yedi a ve eksi iki oldu. Çarpanlarına ayıracağım. dört a'ya a, ikiye bir dersem ortayı verecektir ama şuraya eksi dediğimde daha güzel olur. dört a artı bir, a eksi iki. O zaman a buradan iki ve a eksi bir bölü dört olacak. Benden pozitif değer istediği için iki doğru cevabımızdır.
Eylül ve Ecrin belirli bir günde aynı sinemada gösterilen farklı iki filmi izlemek için birer bilet alacaklardır. Eylül ve Ecrin'in izleyecekleri filmlerin saatleri aşağıda verilmiştir. Eylül film saatini Ecrin'in film saatinden sonra olacak şekilde ayarlamak istiyor. Eylül Ecrin'den e, sonra olacak şekilde ayarlamak istiyormuş. Buna göre Eylül ve Ecrin'in film saatleri kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi e, Eylül Ecrin'den sonra yapacaksa Eylül Ecrin film saatinden sonra. Hmm, evet. Eylül on birde seçeceği bir saat için Ecrin kaç farklı saat seçebilir? Ya da Ecrin'den başlayalım. Ecrin saat onda seçecekse Eylül Ecrin film saatinden sonra. Evet, doğru seçiyor. Doğru başlıyorum. on birde seçecekse Ecrin'in seçebileceği kaç farklı saat vardır? üç farklı. Peki. Bu gitti. Eylül on dörtte seçerse Ecrin'in seçebileceği iki farklı saat. Eylül on dokuzda seçerse e, ters yaptım sanırım. Eylül film saatini Ecrin'in film saatinden sonra. Hmm, evet tamam, ters yapmışım. Ecrin onda seçerse Eylül hepsini seçebilir. Çünkü Ecrin'den sonra olmuş olur. beş farklı saat seçebilir. Türkçem biraz kötü. <laughs> Yanlış anladım bir an. Eylül Ecrin'den sonra seçecek. O zaman Ecrin onda seçerse Eylül istediği her saate seçebilir. Çünkü hepsi Eylül'den, Ecrin'den sonra olur. Ecrin on üçte seçerse on üçten sonra seçebileceği dört tane saat mi var? Evet. Bu gitti, bu gitti. Ecrin saat üçte seçerse üçten sonra seçebileceği üç farklı saat kalır. Artık bu da gitti. Bu da gitti. Son saate kal geldim. Ecrin saat altıda bir e, film seçerse altıdan sonra seçebileceği yine üç tane mi saatimiz kalmış olur? Evet. O zaman toplamda beş, dokuz, e, dokuz, on iki, on beş. on beş farklı e, şekilde seçim yapabilir diyebiliriz. Evet, son sorumuz. Kerem dört eş parçaya ayrılmış birinci çarkı iki defa, bunu, bunu iki defa, bunu ise bir defa çeviriyor. Ve elde edeceği gelen sayılarla elde edebileceği üç basamaklı sayıları yandaki tabelaya yazıyormuş. Mesela örnek vermiş. Buna göre çarkları sırasıyla çeviren Kerem'in tabelaya üç basamaklı bir çift sayı yazma olasılığı istenmiş. O zaman ne yapacağız? Tüm durum ve istenilen durum.
İstenilen durum yapacağız. Tüm duruma geliyorum. Birinci çarktan seçebileceği dört farklı sayı var. Bir kere daha çevirdiğinde yine dört farklı sayı. İkinci çarkta ise altı farklı sayı var. Yazabileceğim tüm sayılar bunlar. Ama ben ne istiyorum? Hem üç basamaklı hem de çift. O zaman istenileni de buraya yazalım. Çift olması için buraya çift sayı yazmam gerekli. O zaman gelelim. Kaç tane çift sayım var? sekiz, altı, dört ve iki. Yani dört tane. Peki üç basamaklı olmasını istiyorum. üç basamaklı olması için birler basamağına sıfırı yazamam. O zaman üç farklı sayı yazabilirim. Ama onlar basamağına yine dört farklı sayıyı da yazabileceğim için dördünü de kullanabilirim. Şu dörtler gitti. üçe böldüm. Burayı da ikiye böldüm. O zaman iki bölü dört yani bir bölü iki cevabımız olacaktır. Bir denemeyi bitirmiş olduk. Tebrik ederim. <laughs>